Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Xiaomi Mi Mix Fold dört tane Harman Kardon hoparlöre sahip bir açılır, kapanır, katlanır bir telefon. Ve bugüne kadar bu kanalda ses testlerinde e, henüz yani mağlubiyeti olmayan <laughs> iPhone on üç Pro Max gerçekten her telefondan daha yüksek ses veriyor. Ama ben bunu dinledim. Bu da müzik seti gibi bir ses veriyor. Yani şimdi böyle bir telefon böyle bir telefona karşı hak ediyor iPhone on üç Pro Max. Gerçekten çok böyle güçlü bir telefonu hak ediyor. Çünkü kendisi çok güçlü. Kendisi stereo bir hoparlöre sahip ve ikinci hoparlör ahize ızgarasından dışarı çıkan bir ses ile bugüne kadar bütün telefonları alaşağı etti. Ama bu telefon, bu telefon bir başka. Yani <laughs> dört tane Harman Kardon'dan bahsediyoruz ya. Hemen Fold'daki ayarı size göstereyim. Yani Mi Mix Fold'daki ayarı size göstereyim. Harman Kardon zaten açılıp kapanmıyor ve burası Voice'te kalmış vaziyette. O şekilde bırakacağım. O şekilde zaten çok yüksek ses veriyor. Hemen ses seviyesini göstereyim. Full açık ve iPhone'da full açık. Peki hadi başlayalım bakalım. Çünkü merak ediyorum nasıl bir durum oluşacak. Gerçekten çok yüksek veriyor iPhone'da ya. Abi bu da müzik seti gibi ya. <laughs> Gerçekten acayip bir şey. Şunu söyleyeyim, açık ara, açık ara çok büyük bir fark var. Hani iPhone on üç Pro Max'i biliyorsunuz bugüne kadar birçok cihazla test ettik ve bazı cihazlarda yani böyle açık ara farklar atmıştı. Şu an iPhone on üç Pro Max o duruma düştü. O duruma düştü ama yani karşısındaki cihaz da yani ne diyebiliriz ki? dört tane Harman Kardon ve gerçekten dört tane e, hoparlör ızgarası olan bir telefondan bahsediyoruz. Ben şunu hemen yeniden şöyle elli beşinci saniyeye, elli üçüncü saniyeye getireyim. Bunu da getireyim. Çünkü çok uzatmak istemiyorum. Şu şekilde kalsın. Ve bu şekilde başlayalım.
In the hills, those hazy days that you remember, you were running still. Have a Whole world at our feet. Watching seasons change, our roads were lined with adventure, mountains away, couldn't keep us from the sea. In the hills, those hazy days I do remember. We were running still, now the whole world at our feet. Watching seasons change, our roads were lined with adventure, mountains away, couldn't keep us from the sea.
Hani böyle hızlı hızlı geçiş yapmıyorum. Bir tane yorum gelmişti ya böyle, hatta yabancı bir e, kişi yazmıştı. <laughs> Ya böyle hızlı geçişlerden nefret ediyorum demiş. Hani onun hatırına böyle uzun uzun size gösteriyorum, dinletiyorum. E, ama şöyle bir durum var ki gerçekten burada da az önceki müzikte de Mimix Fold acayip ses veriyor. Gerçekten acayip ses veriyor. Şimdi böyle hızlı hızlı geçiş yapacağım.
Wish we could turn back time. Wish we could turn back time to the good old, to the good old days. When the mama, when the mama sang us to sing us to sleep, but now we're stressed out, stressed out. Like diamonds in the sky, like diamonds in the sky. Shine, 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 shine.
Gerçekten büyük bir fark var. Bir de biliyorsunuz Xiaomi'lerde video box denen bir kısım var. Hani daha önceki Xiaomi'lerde göstermiştim. Şu an bu ekranda o açılmıyor. İç ekranı açmam lazım. Daha hacimsel bir ses verebiliyor. Örnek olarak şöyle göstereceğim. İç ekranı açalım. İç ekranımızda bakın şurada çıktı. Şurada bir ses ayarımız var. Şu an bu da kapalı. Bunu açmadım. Hadi bunu da açayım. Açık vaziyette kalsın ve öyle devam edelim. Bakalım bir daha kontrol edelim, açık mı? Evet, açık. Bu zaten açılmıyor. Kulaklıkta devreye girecek. Yeniden kapatıyorum. Şu ekrana bir daha bakalım. Parmak izimiz de illa okutulacak. Peki yeniden şu saniyeye geri geliyorum. elli dördüncü saniye, elli bir. Burada da elli bire geri gelelim. Bir de böyle bakalım ne kadar büyük bir fark oluşacak.
In the hills, in the hills. Hazy days I do, those hazy days I do remember. We were running still, remember we were running still. Now the whole world at our feet.
Daha hacimsel oldu. Tisler biraz daha arttı. Daha da güçlendi diyebilirim.
Now the whole world at our feet. Watching seasons change, watching seasons change. Our, our roads were lined with adventure, lined with adventure. Mountains away, couldn't keep us from the sea. Keep us from the sea. Wish we could turn back time to the
Acayip bir şey. Gerçekten acayip bir şey ya. Hani böyle Bluetooth hoparlörler var ya. <laughs> Hani J B L falan satılıyor. Ya inanın e, komşular gelecek aşağı. Yani sağdan soldan komşu yok ama üstteki komşu aşağı inecek. Hocam kıs şunun sesini diyecekler. Acayip yüksek ses veriyor. Gerçekten mimixfold bu işi çözmüş. Hani biliyorsunuz zaten şimdi artık ses testine daha devam etmeye gerek kalmadı. dört tane hoparlör var. Tanıtımda anlatmıştım. Şurada göstermeye çalışacağım ama tabii ekranımız da çok koyu arkadaş ya. Biraz şöyle ekranı açmaya çalışayım. Evet. Harman Kardon. bir, iki, alt tarafa çeviriyorum. üç, dört. dört tane hoparlör, dört tane ızgara. Biliyorsunuz Xiaomi on iki Pro'da da Harman Kardon ve dört tane hoparlör var. Nasıldı? Bas tiz ve bas tiz. Ama üstte bir ızgara ve alt tarafta bir ızgara şeklindeydi. Ve verdiği ses ne yazık ki, ne yazık ki e, o bahsedilen özellik kadar başarılı değildi yani. Kanalda testleri var, bakabilirsiniz. Ama bu telefon, bu telefon, bu telefon acayip bir şey ya. Gerçekten hani şuradaki tanıtımda göstermiştim. Innovation for everyone, yani herkes için yenilik. Gerçekten bu telefonla bayağı bir yenilik olmuş. Yani ses sistemi olarak mükemmel. Hiçbir şey diyemeyiz. Harika bir ses veriyor. Bugüne kadar kanalda her telefonu mahveden iPhone on üç Pro Max ne yazık ki bu telefonun karşısında ezildi. Normal mi? Normal karşılıyorum. Zaten bunu da esseydi artık bunu ben kenara ayıracaktım. Diyecektim ki telefon tarihinin dışarıya verilen ses konusunda en güzel, en manyak, en yüksek ses veren telefonuydu ve hiçbir zaman geçilemedi. Ama işte böyle değişik dizaynlı telefonlar gelir, bu telefonu geçer. Fakat tebrik ediyorum iPhone on üç Pro Max'i. Çünkü altta bir tane hoparlör ızgarası ve şurada ahizeden gelen ses ile bugüne kadar bütün telefonları egale ettim. Peki dostlar, durum buydu. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Her zaman olduğu gibi sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.